Yaşamımız boyunca hayaller kurup duruyoruz. Örneğin iyi bir eve sahip olmak, çok para kazanmak, sağlıklı olmak, istediğimiz arabayı almak. Peki bu hayallerimizi gerçekleştireceğimiz yer, yani dünyamız için ne yapıyoruz? Bir Temmuz günü içimizi yakan bir haber aldık. Evimiz, yaşam alanlarımız birer birer yok olup gidiyordu. Her yaz aldığımız bir haberdi aslında bu. Belki de alışmıştık. Fakat bu yangının diğerlerinden farklı olduğunu gördük.
Cehennem yaşadık. Yani kıyametin koptuğunu zannettim ben. Her yer kapkaraydı. Nefes almakta zorlanıyorduk. Yani filmlerde gibiydi. Sahilde aşağı inen bir orman var ve buranın güzelliğini yansıtırdı o orman. Ee, böyle alevler içinde bir anda ağaçların yandığını gördüm.
Peki ya sonrası? Felaketin üzerinden tam beş ay geçti. Çam ağaçlarının, göknar ağaçlarının, selvi ağaçlarının, koca çınarların, badem ağaçlarının ve sayamadığımız binlerce ağaç türünün, sincap, çalıkuşu, baykuş, saksağan ve binlerce canlı türünün yok olup gittiğini bir düşün. Sabah kalktınız, yürüyorsunuz ve çevrenizde bir tane yeşil alan yok. Ağaç yok. Çeşitli sesler çıkartan sevimli serçeler, gece olduğunuzda çatınıza çıkan kargalar yok. Dışarıda sadece insanlar, arabalar, betondan yapılmış apartmanlar var. Hiçbir canlılık türü yok. Doğayı güzelleştiren, ona canlılık katan rengarenk çiçekler yok. Bir dünya düşün. Sen ne verirsen sana aynısını veriyor. Ne yazık ki elimizdeki bu değerin kıymetini bilmiyoruz. Böyle giderse elimizde uğruna çabalayacağımız hiçbir şey kalmayacak. İçinde o güzel hayalleri kurduğumuz dünyamız hayallerimiz kadar güzel olmayacak. Ben Yiğitcan Akyar. Koru benim doğaya olan merakımın bir çıktısı. Ben içindeyken mutlu olduğum, hayallerimin peşinde koşabildiğim dünyamı korumak istiyorum. Eğer sen de benimle aynı fikirdeysen ve bir şeyler yapmak istiyorsan birlik olabiliriz.